Nasıl oldu?
Kalp krizi. Şirkette yanımda oldu. Dağ gibi adam birden devrildi. Hiçbir şey yapamadım.
Hay Allah ya.
Şirketin doktoru geldi sonra. Kalp masajı falan. Kâr etmedi tabii. Ambulans geldiğinde her şey çoktan bitmişti.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Yani ne denir bilmiyorum ki. Çok üzgünüm. Ben bu hafta içi gidiyorum. Belçika'ya.
İyi.
Belki bir daha görüşemeyiz.
Anladım.
Erdoğan hadi.
Ben de babamı almaya gidiyorum şimdi.
Annene başsağlığı dileğimi söyle. Selim'e de.
Söylerim. Tamam. Güle güle.
Kim?
Kerim.
Annem çıkmadan etsin şunu dedi.
Kerim gidiyor. Belçika'ya.
Güle güle gitsin.
Hadi, hadi.
Allah rahmet eylesin. Abisi gibi kötü bir adam değil. Yani ne bileyim daha güler yüzlü, daha naif, daha iyi bir insandı. Ya da dışarıdan öyle görünüyordu ne bileyim. Kasabalı da arkasından pek laf etmezdi onun. Hep iyi şeyler söylerdi ama sevmeyeni de vardır mutlaka ne bileyim. Arada kan bağı var ya Reşat Yaşaran'la. Neyse ölünün arkasından konuşulmaz şimdi. Allah günahlarını affetsin. Bak sakın cenazeye gitme olur mu? Mustafa şirketlerinde çalışıyormuş madem kalkar cenazeye falan gelir Allah korusun karşılaşırsınız.
Ben bilet almaya gideceğim.
Ne yapacaksın orada sen? İş bulabilecek misin?
Bakacağım.
Ha ne yiyeceksin, ne içeceksin, sen nasıl yaşayacaksın oğlum? Sürüneceksin.
Ben zaten burada sürünmekten beter yaşıyorum. Yerin dibinde.
Bıktım bunun otundan be. Etraf kavanozdan tencereden geçilmiyor. Sabah sabah işgal etmiş yine mutfağı ya.
Tamam söylenme, ben toplarım şimdi.
Aa, sen onun uşağı mısın kız?
Otur hadi, çay koyacağım. Abi hadi.
Baş ağrısına bilmem ne, karın ağrısına bilmem ne, ayılana gazoz, bayılana limon. Lokma da kim zannediyor kendini? Ukala be.
Geldim geldim.
Bana bak. Dünden beri sana da bir şey oldu ha. Yüzünde güller açtı. Anlayalım.
Evdeki mutluluk havasındandır. Bana da bulaştı.
Aman aman aman.
Aa.
Ne oldu?
Rıfat Yaşaran ölmüş.
Aha! Aha!
Ay, ay Allah cezanı versin. Gel buraya suyun altına tut, yürü. Çabuk. Tut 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 tut. Aç.
Anam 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 anam.
Tut iyice.
Kerim, bak bana ha ha deyip ondan sonra da o cenazeye gitme, tamam mı? Mutlaka o da gelir.
Dedim ya abla, bilet almaya gideceğim.
E o zaman ben bankadan para çekseydim. Neyle alacaksın bileti?
Benim param var.
Nereden var?
Var işte.
Kerim nereden buldun parayı sen?
Uf, abla.
Hay benim bilmediğim ne paran var senin?
Biriktirdim. Evet biriktirdim. Abla yeter ya, üstüme gelme olur mu?
Ay ebenine. Koş koş ne olur, Rahmi haşlandı.
Nasıl haşlandı?
Ay çay döküldü. Hafif bir şey zannettim, suyun altına tutturdum ama yandı garibim ya.
Bakayım. Oo.
Acıyor, çok acıyor.
Ben ona bir şey yapacağım şimdi.
Çabuk ol, ne olur çabuk ol.
Ne yaptın sen? Nasıl nasıl yaktın elini?
Bu sakar döktü. Aklı bir karış havada. Bari eline koluna sahip çıksa. Bir çarptı döktü demliği ya. Göz göre göre yaktı adamın elini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.